5 Ağustos 2011, Başkent Ankara, Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesindeyim. 21 yıl önce bu fakülteden mezun oldum. Şu anda buradan Ankara'nın en önemli merkezlerini göstereceğim. Anıttepe'ye, Anıtkabir'i çok rahat buradan görebiliyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ün metfun bulunduğu Anıtkabir tam şu anda tepede görünüyor. Hemen fakültemizin doğu tarafında yer alan Hacettepe Üniversitesi Devlet Konservatuvarı. Ulus'taki büyük binaları buradan görmek mümkün. Tandoğan'daki Ziraat Bankası'nı, Makine Kimya Enstitüsü'nü ve Belediye Başkanlığı'nın büyük binasını buradan görmek mümkün. Hüseyin Gazi'yi de çok rahat buradan gözlemleyebiliyoruz. Hüseyin Gazi Tepesi şu anda tam Ziraat Bankası'nın üst tarafında yer almakta. Öbür tepede Mamak tarafı. Altındağ'ı buradan yine çok rahat görebiliyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı tarihi mekan hemen Altındağ'ın eteklerinde yer alıyor. Eskiden AŞTİ şehirler arası otobüs terminali olan, şu anda modern bir binaya kavuşan Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin binası. Karşı tepeler Doğantepe ve benim de evimin bulunduğu mekanlar şu anda tepe ve altı çok rahat görebiliyoruz. Ve Etlik tarafını da buradan çok rahat gözlemleyebiliyoruz. Hemen Ankara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesini de buradan görebiliyoruz. Gazi Üniversitesi'nin turizm bölümünü de buradan görebiliyoruz. Hemen İlahiyatın sol tarafında yer alan ise şu anda binasını göremiyoruz ama eklentilerini görebiliyoruz. Gazi Üniversitesi Hastanesi. Şu cadde ise meşhur Emek Mahallesi'ne giden, bir tarafı da Konya yoluna çıkan cadde. Sheraton Oteli buradan görünüyor. Atakule'yi de buradan görmek mümkün. Dr.Erdoğan Köycü, Başkent Ankara, Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi, 4. kat.